Merhaba, bugün 24 Mart 2025. Yeni haftaya başlarken geçtiğimiz hafta piyasaları etkileyen gelişmelere ve bu haftaya dair beklentilere birlikte göz atalım. Geçtiğimiz hafta Amerikan borsaları Fed'in faiz kararının ardından dalgalı bir seyir izledi. S&P 500, Nasdaq ve Dow Jones hafif değer kayıpları yaşadı. Avrupa tarafında da zayıf ekonomik veriler ve jeopolitik riskler satış baskısı yarattı. Asya piyasalarında ise Japonya sınırlı yükseliş kaydederken Çin ve Hong Kong'da kayıplar öne çıktı. Borsa İstanbul'da geçtiğimiz hafta sert bir satış yaşandı. bist100 endeksi %7,8 değer kaybederek haftayı kapattı ve bu 2008'den bu yana en sert haftalık düşüşlerden biri olarak kayda geçti. Bankacılık hisseleri özellikle dikkat çeken kayıplar yaşadı. Dolar TL kuru 38 seviyelerinde haftayı tamamladı. Geçtiğimiz hafta Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası sürpriz bir kararla gecelik vadede borç verme faiz oranını arttırarak %46'ya yükseltti. Bu adım enflasyonla mücadelede kararlılığın ve kur istikrarı hedefinin güçlü bir mesajı olarak değerlendirildi. Yurt içinde bu hafta gözler enflasyon beklenti anketinde ve Merkez Bankası'nın olası yönlendirmelerinde olacak. Küresel piyasalarda ise Amerika büyüme verisi ve Fed üyelerinin açıklamaları yakından takip edilecek. Yeni haftaya dalgalı ama dikkatle izlenen bir ortamda başlıyoruz. Gelişmeler için takipte kalın, birlikte analiz etmeye devam edelim.